Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle özellikle et yemeklerinizin ve kahvaltınızın vazgeçilmezi olacak babagannuş tarifimi paylaşmak istedim. Yemeklerinize renk katacak patlıcanlı babagannuş mezesi sizin ve sevdiklerinizin favorisi olacak. Sizlerle daha fazla tarif paylaşmam için videoya geçmeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz tarife geçelim. Öncelikle dört orta boy patlıcana bıçakla delikler atılır. Ardından üç adet çarliston bibere ve üç adet kapya bibere de birkaç çizik atılır. Patlıcan ve biberler yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alınır ve iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında közlenir. Dilerseniz sebzelerinizi ocakta da közleyebilirsiniz. Daha sonra tavaya zeytinyağı eklenir ve yağ kızdırılır. Ardından bir orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan ve üç diş küçük küçük doğranmış sarımsak da eklenir. Soğan ve sarımsak iki üç dakika zeytinyağında kavrulur. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçası da eklenir. Salça, soğan ve sarımsakla karışana kadar kavrulur. Son olarak tavaya bir orta boy kabukları soyulmuş, küçük küçük ve küp küp doğranmış domates de eklenir. Domatesi de ekledikten sonra dört beş dakika kavurma işlemine devam edin. Közlenen patlıcanların kabukları soyulur. Patlıcan tahtaya alınarak ince ince kesilir ve sonrasında tam tersi yönde küçük küçük küpler oluşturacak şekilde kesilir. Bu adımda patlıcanı istediğiniz boyuta gelene kadar bıçakla zırhlayın. Ve zırhlanan patlıcanlar karıştırma kabına alınır. Ardından közlenen kapya biberler de zırhlanır. Ben biberlerin kabuklarını soymadan zırhladım. Kabuğunda oluşan hafif yanıklar mezemize çok güzel bir tat verecektir. Siz dilerseniz biberlerin kabuklarını soyabilirsiniz. Ve son olarak da çarliston biber zırhlanır. Daha sonra yarım limonun suyu mezemize eklenir ve iyice karıştırılır. Limon suyu mutlaka ekleyin, yoksa patlıcanlar kararacaktır. Ardından yapmış olduğumuz domatesli karışım da mezeye eklenir ve iyice karıştırılır. Daha sonra bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz da eklenir. Tuzun ve biberin miktarını dilediğinizce artırıp azaltabilirsiniz. Son olarak üç buçuk yemek kaşığı nar ekşisi de eklenir ve meze iyice karıştırılır. Yemeklerinizin eşlikçisi olacak Osmanlı saray mutfağından günümüze dek uzanan bu mezeyi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle et yemeklerinin yanına çok yakışacağını düşündüğüm babagannuşu kahvaltılarınızda da severek tüketebilirsiniz. Yapımında çeşitli malzemeler kullanılan babagannuşu yaparken hangi malzemeleri kullandığınızı yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve değerli yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.